Sevgili arkadaşlarım merhaba. İstanbul'da yarın akşamdan itibaren bir kar fırtınası başlaması bekleniyor. Aybar ismi verilmiş. Heybetli, görkemli anlamına gelen Aybar ismi verilmiş bu kar fırtınasına. Sibirya kökenli. Bu Sibirya kökenli kar fırtınası ile ilgili önlemler şimdiden alınmaya başlandı. Okullar on dört Mart pazartesiye kadar şu anda tatil edilmiş durumda. Ayrıca Türk Hava Yolları'na ait birçok uçuş da seferde iptal edilmiş durumda. Burada günlerdir haberi yapılıyor. Bu beklenen kar fırtınası bin dokuz yüz seksen yedi kışını insanların aklına getirmiş. Gazete manşetlerine bakılıyor, o zamanki fotoğraflara bakılıyor. Onun gibi bir kar fırtınası olacak mı diye bir geçmişe dönülmüş. Ben bizzat içinde bulundum. iki bin dört kışını sizlere anlatabilirim. Oradan bir not verebilirim. Ee, o zaman üniversitedeydim ve iki bin dörtte çok kısa sürede çok yoğun bir kar yağışı olmuştu. Yollar kapanmıştı. Çevre yolun hatta kapandığını ve insanların arabalarına mahsur kaldığını, canlı yayınlara bağlandığını hatırlıyorum. Ancak ertesi günden itibaren normalleşmeye başlamıştı ve bu kadar uzun süreli, e, aksaklıklar olmamıştı. Bu seksen yedi kışında mesela on beş gün boyunca okullar tarih, tatil edilmiş. Şimdi biz bir bakalım ne yaşanmış bin dokuz yüz seksen yedi kışında. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen yedi kışında aslında her şey dört Mart bin dokuz yüz seksen yedi gecesi başlıyor. Meteoroloji normalde İstanbul için dokuz derece sıcaklık tahmini yapmasına rağmen sıcaklık birden eksi beş dereceye kadar düşüyor. Bu da beraberinde bu ani düşüşte beraberinde kar yağışı ve tipiye sebebiyet veriyor. Herkes bunun basınçla ilgili kısa süreli bir şey olduğunu düşünürken ki üstüne altı yedi Mart tarihinde de kar yağışı biraz hafifleyince insanlar her şeyin artık normale döneceğini düşünürken sekiz Mart sabahına itibaren kar yağışı ve tipi inanılmaz bir şekilde tekrardan başlıyor. Bu süre zarfında Yeşilköy Havalimanı'nda, yani Atatürk Havalimanı'nda T R T muhabirinin yaptığı kar ölçümünde seksen altı santim kar çıkıyor ki Atatürk Havalimanı'nın bulunduğu yeri arkadaşlarımız bilirler, İstanbul'a aşina olanlar. İstanbul'un nispeten hava olarak daha yumuşak olduğu, denize yakın bölgesidir. Orada bile seksen altı santim kar çıkıyor. İstanbul'un uzak yerlerini, Marmara Denizi'ne yakın yerlerini, e, Başakşehir taraflarını ya da iç kesimlerini daha siz düşünün sevgili arkadaşlarım. Tipi ve kar yağışı nedeniyle birçok yerde elektrikler kesiliyor. Çoğu yere günlerce elektrik verilmiyor. Haberlere göre yirmi altı kişi bu kar ve tipi boyunca süren hava koşullarında donarak hayatını kaybediyor. Kurtların şehre indiği söyleniyor. Aç kalan kurtların Belgrad Ormanı'ndan vesaire diğer yerlerden şehre indiği belirtiliyor. O liglerin tatil edildiği söyleniyor. Biraz sonra bakacağız, o Beşiktaş'ın meşhur Dinamo Kiev eşleşmesi var. Çernobil vakasından sonra ve o inanılmaz pozların, tarihe geçen pozların olduğu Dinamo Kiev eşleşmesi var. O dönemde denk geliyor. Ligler iptal ediliyor. Ali Sami Yen Stadı'nda on bin ton kar var gibi haberler yapılıyor. Burada Mecidiyeköy nispeten diğer yerlere göre daha fazla kar alan bir yer. Burada Arkadaşlar belediyenin insanlara su, ekmek gibi yardımda bulunduğu ifade ediliyor. Birçok İstanbul'u esir alan, İstanbul'un o mega kenti esir alan bir kar yağışı ve tipiden bahsediyoruz. Perşembe akşamı da bunun bir benzerinin yaşanacağı söyleniyor. Şimdi Dinamo Kiev Beşiktaş eşleşmesine, Ukrayna <laughs> bugünlerde gündemde, Çernobil nükleer santraller gündemde. İşte bu meşhur poz, bu kar fırtınasının olduğu döneme denk gelen Dinamo Kiev Beşiktaş eşleşmesi sırasında Beşiktaş'ta futbolcuların bir nevi Çernobil radyasyona önlem olarak giydikleri kıyafetleri. Dinamo Kiev, Beşiktaş Dinamo Kiev maçı İstanbul'daki yoğun kar yağışı nedeniyle iptal ediliyor. Üç kez iptal ediliyor. İnönü Stadı kar altında, Beşiktaş Florya'da idman yapıyor çim sahada yapabilmek için. Dereağzı'nda idman yapıyor. Yaşananların üzerine U E Fa'da ultimatum veriyor. Ya sahanızı temizlersiniz, maç burada oynanır ya da başka yerde oynanır deniyor diyorlar ve bunun üzerine maç İzmir'de oynanıyor. Beşiktaş bu iki maçın sonucunda elenen taraf oluyor ama ortaya bu poz çıkıyor. Hem bu poz hem de bu pozun yaşandığı, bu eşleşmenin yaşandığı bin dokuz yüz seksen yedi kışı bir araya gelmiş oluyor sevgili arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen yedi kışının tarifi ya da sizlere bilgilendirmesi benim tarafımdan böyle iki bin dört kışını görmüş birisi olarak söylüyorum. O bin dokuz yüz seksen yedi şöyle bir gözümün önüne getirdiğim zaman bayağı bir hafif kalıyor. O zaman da çok büyük sıkıntılar çekildi ama burada okulların on beş gün tatil edildiğini, kurtların şehre indiğini, elektriklerin kesildiğini düşünürsek çok daha hafif geçmiş oluyor. Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi, yorumlarda bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.